Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere kırılmadan, çatlamadan kolaylıkla sarabileceğiniz kakaolu saray lokumu tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Tarifimize başlamadan önce büyük boy bir fırın tepsisinin içerisine 2 su bardağı Hindistan cevizini bu şekilde serperek dökelim. Tepsinin her yerini kaplamamız gerekiyor. O yüzden 2 su bardağı Hindistan cevizi kullanmanız yeterli olacaktır. Evet, bu şekilde üzerine de bastıralım. Üzerine muhallebiyi döktüğümüz zaman sağa sola oynamasın. Şimdi bunu bir kenara alıyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 1 litre sütü alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı tepeleme dolu un, artı 1 yemek kaşığı daha un ekliyorum. 3 yemek kaşığı dolu dolu kakao ekledim. Bir çırpıcı yardımıyla ocağın üzerine almadan bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. İçinde hiç topak kalmasın. Mutlaka ocağın üzerine almadan karıştıralım. Sonrasında ocağın üzerine alacağım ve sürekli karıştırarak bu kakaolu muhallebiyi pişireceğim. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayalım. Aksi takdirde hem topaklanma olabilir hem de dibine tutabilir. Evet, sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirdim. Şimdi göz göz olmaya başladı. Üzerine katı yağını ekleyeceğim. Bir paket de vanilin ekleyeceğim. 50 gram kadar katı yağ ekliyorum. Bir paket de vanilini ekledikten sonra katı yağ eriyene kadar karıştırmaya devam edelim ve sonrasında ocağın altını kapatacağız. Hiç beklemeden Hindistan cevizi ile kaplamış olduğumuz tepsinin üzerine bu muhallebiyi gezdirerek dökeceğiz. Ocaktan alır almaz mutlaka dökelim. Aksi takdirde muhallebi sertleşecektir. Evet, bu şekilde dökelim. Her yerine eşit bir şekilde dağılsın. Kullandığınız fırın tepsisi mutlaka büyük boy bir fırın tepsisi olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer küçük boyda bir tepsi kullanırsanız bu muhallebi fazla gelecektir ve çok kalın olacaktır. O yüzden mutlaka büyük boy bir tepsi kullanalım. Bir spatula ile ya da bir kaşıkla düzeltelim. Her yeri eşit kalınlıkta olsun.
Evet, şimdi oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda, oda sıcaklığına geldikten sonra da buzdolabına kaldıracağım. En az 2 saat boyunca buzdolabında soğuması ve dinlenmesi gerekiyor. Bu buzdolabında dinlenirken ben de üzerine sürecek olduğum krem şantiyi hazırlıyorum. Bunun için bir poşet krem şantiyi uygun bir kabın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik de soğuk süt ekledikten sonra mikserin en yüksek devrinde koyulaşıp katılaşana kadar çırpıyorum. Sonrasında buzdolabına kaldırın ve muhallebi soğuduktan sonra üzerine dökme işlemine geçeceğiz. Yaklaşık 2 saat boyunca buzdolabında beklettim tepsimi. Sonrasında hazırlamış olduğum krem şantimi öncelikle böyle parça parça üzerine koyacağım ve sonrasında tamamen üzerine yayacağım. Böyle bir pasta sıvama aparatınız varsa bununla yapabilirsiniz. Çok daha kolay olacaktır işiniz. Eğer böyle bir aparatınız yoksa bir kaşıkla ya da spatula ile da yine aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, krem şantinin üzerine tamamen kapatması gerekiyor. O yüzden her tarafını düzeltelim. Dilerseniz orta kısmına iri kıyılmış ceviz serpebilirsiniz veya fındık serpilebilir. Ben sade olarak hazırladım. Çok da güzel oldu. Evet, şimdi hemen kesme işlemine geçiyorum. Öncelikle tepsinin kenarlarını bir bıçakla geçiyorum. Daha kolay sarabilmek için. Sonrasında 12 eşit parçaya böleceğim. Sizler dilediğiniz kalınlıkta veya büyüklükte tabii ki kesebilirsiniz. Ama bu şekilde tam kıvamında ve çok güzel oluyor görüntüsü. Kesmiş olduğunuz her bıçak darbesinden sonra da bıçağınızı silerseniz daha pürüzsüz olacaktır. Evet, bir spatula yardımıyla böyle alttan hafif hafif destek vererek saralım. Gördüğünüz gibi kesinlikle kırılmadan, çatlamadan kolay bir şekilde sarılıyor. Tepside kalan Hindistan cevizini de güzelce bularsanız elinize hiç yapışmadan kolaylıkla alabilirsiniz. Evet, uç kısmını böyle hafif spatula ile kaldırıyorum ve alttan destek vererek sarmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik. Sizin kesinlikle uğraştırmayacak. Çok güzel, harika bir sütlü tatlı. Evet, hepsini aynı şekilde sardıktan sonra servis tabağıma alıyorum.
Evet, bu şekilde Hindistan cevizine de tekrar bularsanız üzeri pürüzsüz bir görüntüde olacaktır. Daha önce bunun sade olanını da hazırladım. O da çok güzel oluyor. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Onu da göz atabilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Evet, hepsini bu şekilde sardım ve servis tabağıma aldım. Üzerini süslemek için ben rendelenmiş portakal kabuğu kullandım. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz tabii ki. Evet, portakal kabuğu gerçekten inanılmaz güzel yakıştı. Dilerseniz üzerini cevizle süsleyebilirsiniz veya farklı meyvelerle süsleyebilirsiniz tabii ki. Tamamen arzunuza kalmış. Evet, lokumlarımızın son hali de bu şekilde. Hemen sizlere bir de şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, çok lezzetli, yapımı oldukça pratik, nefis bir saray lokumu hazırladık. Diğer adı da paşa lokumu veya saray sarması, birçok adı var arkadaşlar. Ama lezzeti aynı. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açmayı unutmayın lütfen. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.